Kuruluşundan bu yana Gümüşova Belediyesi'nin temsil ettiği Gümüşova Organize Sanayi Bölgesi yönetiminde ilk kez belediye dışlandı. Gümüşova Organize Sanayi Bölgesi Yeni Yönetim Kurulu Vali Doktor Zülkif Dağlı Başkanlığında 5 kişiden oluşturulmuştu. 5 kişilik yönetim kuruluna Gümüşova Belediye Başkanı Muharrem Tozan ise alınmadı. Daha önceki yönetim kurulunda Gümüşova Belediyesi eski başkanı Ahmet Azap yer alıyordu. Gümüşova OSB'nin kuruluşundan bugüne kadar belediye başkanlarının hepsi yönetimde görev almıştı. MHP'den başkan seçilen Tozan'ın da mevzuat gereği OSB yönetiminde görev alması bekleniyordu. Ancak bu gerçekleşmedi ve Gümüşova Belediyesi dışlandı. Gümüşova Belediyesi'nin dolayısıyla Tozan'ın yönetimden dışlanması skandal olarak nitelendirildi. Gümüşova Belediyesi'nin skandal kararla OSB yönetiminden dışlanmasının hangi gerekçeyle alındığının kamuoyuna açıklanması bekleniyor. Her daim Cumhur İttifakı'nın birliğine ve önemine vurgu yapan, her platformda AK Parti'nin yanında duran Milliyetçi Hareket Partisi Düzce İl Başkanı İlhami Caboğlu ve Milliyetçi Hareket Partisi Düzce Milletvekili Ümit Yılmaz'ın tarihinde benzerine rastlanmayan bu durumla ilgili ne düşündüğü ise merak konusu oldu. Ayrıca MHP'li Gümüşova Belediye Başkanı Muharrem Tozan'ın eski Düzce Belediye Başkanı Mehmet Keleş'in de akrabası olması nedeniyle dışlandığı kulislerde konuşulanlar arasında yer alıyor.